Arkadaşlar, bu videoda divan şiirinin son büyük üstadı Şeyh Galip'ten bahsedeceğiz. Şeyh Galip 1757 yılında İstanbul'da doğdu. Bir mutasavvıf olan babasından ilk eğitimini aldı. Galata Mevlevihanesi Şeyhi Hüseyin Efendi'nin bilgisinden istifade etti. Arapça ve Farsçayı öğrendi. Divan-ı Hümayun kaleminde bir süre çalıştıktan sonra Konya'ya giderek Mevlana dergahında çileye girdi ve orada sohbetlere katıldı. Çilesini Yenikapı Mevlevihanesi'nde tamamlayarak dede oldu. Galata Mevlevihanesi Şeyhliği Galip Dede'ye verildi. Türk musikisi bestekarı olan, İlhami mahlasıyla şiirler yazan, aynı zamanda hat sanatıyla da ilgilenen 3. Selim ile dostlukları gelişti. 3. Selim'e bir kaside takdim ederek Galata Mevlevihanesi'ni tamir ettirdi. Şeyh Galip divan şiirinin son büyük üstadı olarak kabul edilir. Divan edebiyatında Hint üslubu olarak bilinen Sebk-i Hindi akımının en büyük temsilcisidir. Bundan dolayı şiirleri soyut kavramlarla doludur. Şiirlerinde Arapça, Farsça kelime ve tamlamalara çok fazla yer vermiştir. Dili oldukça ağırdır. Şiirlerinde mecaz, sembolik ifadeler ve söz sanatları çok fazla yer alır. Şeyh Galip çok zengin bir kelime hazinesine sahiptir. Şiirleri kapalı ve hayallerle örülüdür. Yoğun bir hayal gücüne sahiptir. Ayrıca şiirlerinde musiki önemli bir öğedir. Şeyh Galip'in şiirlerinde tasavvufi düşünce ön plana çıkar. Şeyh Galip'in şiirleri divanında toplanmıştır. En önemli eseri henüz 26 yaşındayken kaleme aldığı Hüsn-i Aşk Mesnevisidir. Bir sohbet ortamında Nabi'nin Hayrabad'ından daha güzel bir eser yazılamayacağı söylenmiş. Şeyh Galip de bu fikri çürütmek için bu eseri kaleme almıştır. Mesnevi 2001 beytten oluşur. Tasavvuftan esinlenerek yazılmıştır. Eserde tasavvufi bir aşk işlenir. Eserdeki bütün kahramanlar birer sembolden ibarettir. Alegorik yani sembolik bir mesnevidir. Hüsün Allah'ı, aşk Allah sevgisine ulaşmak isteyen müridi temsil eder. Aşk yani mürit bütün engelleri aşarak hüsne yani Allah sevgisine ulaşır.